Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Marvel Avengers'ın betasını ücretsiz bir şekilde almanızı göstereceğim. Gördüğünüz gibi şu an Steam arayüzündeyim. Bakın kütüphane diyorum. Şu an ana sayfa. Gördüğünüz gibi burada Marvel's Avengers Beta var. Görüyorsunuz. Hatta indirme seçeneğinde yirmi yedi nokta iki gigabayt. Peki bunu nasıl almanızı göstereceğim. Mağazayı açıyoruz. Buradan mağaza arama kısmına Marvel's Evet, gördüğünüz gibi Marvel's buradan gitti. Marvel Avengers Beta yazıyor. Buna basıyoruz. Burada aşağıda ücretsiz oyun oyna yazıyor. Sonra direkt hangi hard diskinizi indireceksiniz onu soruyor. Sonra indirmeye başlatıyor. Gördüğünüz gibi şu an bende alan ayrılıyor. Evet. Evet, şu an indirmeye başlattı. sekiz saat diyor, yedi saat diyor. Evet, gördüğünüz gibi şu an indiriyor. Ana sayfama. Evet, gördüğünüz gibi zaten buraya da geldi. Masa üstüme geldi. Bu şekilde ücretsiz alıp indirip oynayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça